Midemize yaklaşık 40 tane iğne giriyor ve midemiz çok hassas oluyor. Portakal, mandalina, greyfurt gibi asitli, vişne, nar gibi ekşi meyvelerden uzak durun bugün. İçtiğiniz her şeyin oda sıcaklığında olması lazım. Merhabalar, ben diyetisyen Serra. Bugün sizlere bu videoda ameliyatsız yöntemlerden gastrik botoks sonrası beslenmeyi anlatmak istiyorum. Gastrik botoks da 15 dakikalık bir işlem ve çıktıktan sonrasında 1-2 saat sonra artık bir şeyler içmeye başlayabiliyorsunuz. Botoksta bir günlük bir sıvı diyet uyguluyoruz. Arkasından da katı diyet döneme başlıyoruz. Bunun sebebi de midemize yaklaşık 40 tane iğne giriyor ve midemiz çok hassas oluyor. Hem birazcık mideyi dinlendirmek istiyoruz hem de botoksun etkisini arttırabilmek için o gün mideyi çok fazla yormuyoruz. Botoks işleminden sonra dilerseniz bir laktozsuz süt içebilirsiniz. Laktozsuz yoğurttan yapılmış bir ayran içebilirsiniz. Soya sütü içebilirsiniz. Laktozsuz kefir tüketebilirsiniz. Bir de bunlarla beraber meyve suyu içebilirsiniz günde bir kere. Meyve suyunda organik olmasına özen gösterin. Ne olur marketten alırken içeriğine bakın. İçerisinde şeker olmasın. Sadece içerisinde elma konsantresi olsun. Portakal, mandalina, greyfurt gibi asitli, vişne, nar gibi ekşi meyvelerden uzak durun bugün. İsterseniz şekersiz, tanesiz bir komposto suyu da yapabilirsiniz. Ben elmayla ve armutla yaptım. Bir de tavuk suyu, et suyu içebilirsiniz. Tavuk suyu, et suyunu yaparken tencerenin içerisine tavuk, su, tuz koyuyoruz ve kaynatıp sonrasında tavuğu çıkartıyoruz. İsterseniz içerisine birazcık sebze ekleyip tadını güzelleştirebilirsiniz. Kabak, havuç koyabilirsiniz. Birazcık da tuz koyarsınız. Kaynatıp sonrasında hepsini çıkartıyoruz. Yine berrak suyunu içeceğiz. Bol bol su içmeniz lazım. İsterseniz açık, ılık, şekersiz bir çay içebilirsiniz ama kahveyi bugün tüketmeyin. Onun haricinde isterseniz böyle bir bitki çayı içebilirsiniz. Ihlamur, adaçayı, papatya, rezene gibi midenizi rahatlatacak çaylar içebilirsiniz. Botoksun etkisini arttırabilmek için mümkün olduğu kadar bu önümüzdeki 4-6 ay boyunca çok sıcak veya çok soğuk sıvılar içmemeniz lazım. Özellikle de ilk 10 gün içtiğiniz her şeyin oda sıcaklığında olması lazım. Birinci günü tamamladıktan sonra ertesi gün kalktığınızda artık katı bir diyete başlayabiliriz. Botoksun etkisini görebilmek için katı, midenizde yer tutacak besinleri tercih etmelisiniz. Örneğin çorba içtiniz, çok çabuk ince bağırsaklara geçecek, midemizde çok fazla durmayacak. Bu da size çok uzun süre bir doygunluk hissi yaratmayacaktır. Çünkü zaten botoksun etkisi olmayacak çorba üzerinde ama sindirimi uzun, sindirimi için efor harcanılan besinlerde, örneğin et, tavuk, balık gibi Hem de protein içeriği yüksek, sindirimi uzun besinleri tüketirseniz eğer kendinizi çok daha uzun süre tok hissedeceksiniz. Eskiden, yani botoks yaptırmadan önce etin, tavuğun, balığın sindirimi 3-4 saatken artık bu 5-6 saatlere çıkacak. Böylelikle kendinizi daha uzun süre tok hissedeceksiniz. Ayrıyeten yemeklerinizin yanında mutlaka bir salatanızın olması lazım. Yine çiğ sebzelerin de hazmı zordur. Size zaman kazandıracak. Fakat botoks yaparken kilo verebilmek için mutlaka size özel planlanmış bir diyete uymanız gerekir. Sizin için karbonhidrat, protein ve yağ içeriği dengelenmiş bir diyet yapmanız gerekiyor. Bunu da zaten bizler sizlere, sizlerin yaşına, mevcut hastalıklarınıza, cinsiyetinize, boyunuza, kilonuza göre, yaşam tarzınıza, mevcut hastalıklarınıza göre planlayacağız ve önümüzdeki 4-6 ay boyunca hep beraber olacağız. Botoksla ilgili merak ettikleriniz olursa isterseniz bizlerin irtibat hatlarından bizlere ulaşabilirsiniz. Onun haricinde bu videonun altına yorum yaparak yine sorularınızı sorabilirsiniz. Buradan yanıtlandırabiliriz sorularınızı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.